Yine bizim en sevilen elbiselerimiz kol ve etek ucu volanlı elbiselerimiz. Farklı renklerini tanıttık, çok sevdiniz. Çıtır desenlileri, renklileri, çiçek desenleri geldi bize biliyorsunuz. Yine bu da en yeni renklerimizden. O kadar güzel ki alanlar rahatlığını zaten biliyorlar. Yine likralı viskon kumaş dokusuyla herhangi bir iç gösterme olmayacaktır. Yine çok tatlı renkleri turkuaz diyebiliriz. Yine petrol mavi diyebiliriz. Ve içinde de çok güzel yine mor ve nar çiçeği desenler bulunuyor elbisemizde. İnanılmaz rahat bir elbise ve büyük bedenleri de mevcut. 36 bedenden 50 bedene kadar çok rahatlıkla bedenleri bulabilirsiniz. Yani SML ve XL bedenlerde S bedeni yine 36-38, M bedeni 40-42, L bedeni 44-46 ve XL bedeni 48-50 bedenlerimiz net tercih edebilirsiniz. Dilerseniz altına bir spor ayakkabı, düz sandaletlerle de çok güzel olacaktır. Bu rengimizi ekleyelim. En yeni rengimiz, fiyatı kalitesine göre çok çok iyi. Bir rengimiz.